Bu kaçıncı lan? Ha bu kaçıncı? Yine pantolon cebinde kalmışsın lan mektubu. Sen de onun gibi yapsana babacan. Yastığının altında sakla sen de. Hadi bak Aga ne oluyor sana aga? Sen lan elle. Güney. Eğer evdeki ve iş yerindeki varlığını sürdürmek istiyorsan adımlarına dikkat et. Yoksa ortada kalırsın. Sen ben Cemil'in bir şeyler vereceğini söyledi de kuzeye götüreceğim. Sen de mi gidiyorsun? Sen de mi geliyorsun? Nereye gidiyoruz? Evime. Tamam. Kim istedi bunu senden? Kimi koruyorsun? Mirza Çeltik diye biri. Peki bunları polis anlattı mı? Hayır. Çünkü önce bir delil bulmam lazım. <laughs> Tabii o zaman kadar Barış beni öldürmezsin.